Gençliğin sırrı. Yaşlanmayı önlemek, genç ve sağlıklı kalmak istiyorsan şu üç şeyi aklından çıkarma. 1. Flavonoidler açısından zengin beslen. 2. Mutlaka egzersiz yap. 3. Aralıklı oruç tut ve kalori kısıtlaması yap. Peki flavonoidler nedir? Ya da flavonoidler açısından zengin bir beslenme nasıl olur? Flavonoidler vücudun minik bir ordusudur, antioksidandırlar. Peki hangi gıdalarda bulunur? Tabii ki sarı, turuncu, kırmızı ve mor olan tüm sebze ve meyvelerde bulunur. Meyve ve sebze ne kadar renkliyse flavonoidin miktarı o kadar içinde yüksektir. Kırmızı pancar, kırmızı lahana, havuç, domates, patates, soğan, elma, patlıcan, armut, şeftali gibi meyve ve sebzeleri dengeli bir şekilde mevsiminde almak gerekir. İkincisi aralıklı oruç. 16'ya 8 yöntemi. Yani 16 saat hiçbir şey yemiyorsunuz ve 8 saat besleniyorsunuz. Bu 16 saatin içinde tabii ki uykuda geçirdiğiniz sürede var. 8 saat beslenmenize normal devam ederken 16 saat yemeden uzak duruyorsunuz. Mesela 11 ve 19 arası normal besleniyorsunuz ama geriye kalan zamanlarda herhangi bir besin almıyorsunuz. Su serbest. Bir de 5-2 yöntemi var. Yani 5 gün, haftanın 5 günü normal besleniyorsunuz ama haftanın kalan 2 gününde kalori kısıtlaması yapıyorsunuz. Kalori olarak düşük bir diyet uyguluyorsunuz. Üçüncü olarak da düzenli egzersiz demiştik. Sadece yürüyüş yapmak yetmez. Çünkü kaslarınızı bölge bölge güçlendirecek hareketleri de, egzersizleri de yapmanız gerekir. Belli bölgelerin kaslarının düzenli aralıklarla esnemesi gerekir. Nefes egzersizleri, pilates egzersizleri, düzenli yaptığınız esneme hareketleri vücudunuza çok iyi gelir ve yaşlanmayı önler. Hem stres seviyenizi düzenler, dengeler, hem de vücudunuzun genç ve sağlıklı kalmasını sağlar. Kendinizi her zaman güçlü, zinde, sağlıklı ve olduğunuzdan çok çok daha genç hissedersiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.